İyi günler değerli öğrencilerim. Geçen dersimizde açık öğretimin ne olduğunu size anlatmaya çalışmış, bu konularda açıklamalarda bulunmuş, ardından dersimizin önemi ve konusu üzerinde durmaya çalışmıştık. Ve bu arada özellikle e, inkılap, ihtilal e, kavramları üzerinde durmuş, İnkılapla devrim sözcüklerinin eş anlamlı olarak kullanılması gerektiğini sizlere hatırlatmış ve Türk ulusunun neden büyük bir devrim ya da inkılap geçirdiğinin sebeplerini anlatmaya da bu dersten itibaren e, başlamaya e, koyulacağımızı söylemiştim. Değerli öğrencilerim, ikinci ünitemizde, yani ikinci dersimizde e, sizlere Türk ulusunu bir inkılaba, bir devrime iten sebepler hakkında genel bir bilgi verme yolunu tutmuştum. Şimdi bu e, televizyon dersimde sizlere bu ünitede okuduğunuzu varsaydığım ders üzerinde bazı açıklamalarda bulunacağım. Tabii kısa süre içinde tarihin derinliklerinden başlayacağımız bu gezintiyi e, bitirmemiz, bütün ayrıntılarıyla bitirmemiz, sizi doyuracak şekilde bitirmemiz mümkün değil. O yüzden ben Türk tarihinin ve e, Türk toplumunun önemli bazı e, aşamalarını, geçmişte arkasında bıraktığı önemli e, dönemeç noktalarını size anlatacağım ve niçin bir e, inkılapla e, devam etmek zorunda kaldığını yola e, böylece gözlerinizin önünde canlandırmak yolunu tutacağım. Değerli öğrencilerim, Türkler çok eski bir tarihe sahip, hepimiz biliyoruz. İslamiyet'i kabul etmeden önce Orta Asya'da yaşayan Türkler büyük devletler kurmuşlar. Çok mükemmel bir uygarlık e, düzeyine erişmişler. Yarı göçebe kültürünün isim verdiği çerçeveler içerisinde. Bu konular hakkında büyük bilgilere sahip değiliz. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki Orta Asya Türk toplumu çok hoşgörülü bir toplumdu. Bütün dinlere karşı çok açıktı. Dinsel bağnazlık yoktu. Ayrıca devrinde görülmeyecek derecede kadın erkek arasında bir eşitlik vardı.
Bu ortam içinde Türkler yüzlerce ve yüzlerce yıl yaşadılar. Daha sonra büyük bir din olan, belki de en büyük din olan İslamiyet'i kabul ettiler. Ama gene hepimizin bildiği gibi Türkler İslamiyet'i birdenbire değil, üç yüz yıllık uzun bir süreç sonunda kabul etmişlerdir. Özellikle Emevilerin e, Batı Türkistan'dan Orta Asya'ya açılarak Türkleri zorla, kan dökerek İslamlaştırmaya çalışmalarını bizim Türklerimiz, büyük atalarımız hazmedememişler. Türk zora gelemez ve Araplara karşı direnmişlerdir. Ve uzun kanlı mücadeleler sonunda Araplar bu mücadeleyi, bu çarpışmaları durdurmak zorunda kalmışlar. Ancak Abbasiler döneminde bir barış e, çağı açıldıktan sonra Türkler kendi kafalarına, anlayışlarına giderek uygun buldukları bu büyük dinin içine girmişler ve e, onu benimsemişlerdir. Türkler İslamiyet'in içine girdikten sonra elbette hayatlarında önemli değişiklikler oldu. Din çok büyük bir öge insan topluluklarının kültürel değişimi açısından. Ve Türkler daha sonra sebepleri bugüne kadar pek iyi bilinmeyen bazı e, olaylar nedeniyle Batı Türkistan üzerinden İran'a ve İran üzerinden de Orta Doğu'ya akmaya başladılar. Biraz önce de söylediğim gibi bu göçün sebepleri tam anlamıyla bilinmiyor. Özellikle Oğuz Türklerinin başlattığı bu göç giderek kısa bir süre içinde Orta Doğu'da büyük bir Türk varlığının oluşmasına yol açtı. Ee, biliyorsunuz bir büyük göç daha var tarihte. Bu göçten daha önceleri, milattan sonra beşinci yüzyılda başlayan bir göç. Bu göçte hepiniz hatırlayacaksınız, Atilla'nın komutasındaki Hunların bir bölümü Avrupa'ya gelmişler, Avrupa'yı birbirine katmışlar, Avrupa'da yaşayan kavimlerini önlerine e, sürükle, önlerinde sürüklemişler ve Avrupa'nın bugünkü etnik yapısının oluşmasına büyük ölçüde e, katkıda bulunmuşlardır. Ancak Avrupa'nın bugünkü yapısını sağlayan ve kavimler göçüne yol açan bu göç hakkında e, bugüne kadar çok fazla bilgilerimiz olmadığı gibi şu konuda özellikle e, bir e, noktayı belirtmek isterim. Bu Türkler Avrupa'da varlıklarını kaybetmişlerdir. Büyük bir olaya sebep oldukları halde. Halbuki e, biraz önce söylediğim Türklerin İslamiyet'i kabul etmelerinden sonra gerçekleşen ve İran üzerinden bütün Orta Doğu'ya yerleşmeleriyle e, yürüyen göç, Türk kültürünü, Türk dilini, Türk e, uygarlığını oralara taşımıştır ve oradaki kültürlerle, uygarlıklarla birleşmesini sağlamıştır. Ve e, bunun e, böyle olduğunu bugün Kafkaslar'da ve İran, Azerbaycan'da yaşayan milyonlarca Türk'ün varlığından anlamaktayız. Böylece bundan bin yıl önce başlayan bu göç sonunda Türkler yerleştiler söylediğim bölgelere ve e, Anadolu'nun kapıları da onlara açılmış oldu. Hepimizin bildiği gibi bu söylediğim bölgede kurulan, yani İran'da kurulup daha sonra Orta Doğu'ya doğru genişleyen devletin e, bir kolu kendisini Anadolu kapılarına e, attı ve orada Büyük Selçuklu Hakanı Alparslan'ın son darbeyi vurmasıyla Türkler Anadolu'ya iyice yerleştiler. Anadolu'nun sahibi oldular. Sevgili öğrencilerim, e, Türklerin Anadolu'ya çok kısa bir süre içinde yerleşmeleri, bu büyük ve önemli toprak parçasını Türkleştirmeleri bugüne kadar tarihin en büyük sırlarından biri olarak kalmıştır. Ancak şurası var ki bu Selçuklular, bizim atalarımız olan, gerçek atalarımız olan bu Selçuklular hiçbir zaman zor kullanarak, kan dökerek Anadolu'yu Türkleştirmemişlerdir. Eğer böyle bir ufacık delil olsaydı dahi bizim düşmanlarımız ya da hasımlarımız bu konuyu nasıl allayıp pullayıp dünya kamuoyuna e, takdim etmeye çalışırlardı, değil mi? Böyle bir olay yok. Türkler İslam öncesi edindikleri gelenekleri ve eşsiz hoşgörüleriyle, büyük anlayışlarıyla, insancıl davranışlarıyla ve İslamiyet'in de kendilerine getirdiği üstün değerlerin birleşmesiyle Anadolu'yu o halkın isteği doğrultusunda Türkleştirmişler ve giderek Anadolu Selçukluları adını verdiğimiz büyük bir devlet kurmuşlardır. Bu devlet biraz önce de söylediğim gibi eski Türk gelenekleriyle İslam anlayışının en üstün yönlerini birleştiren bir senteze ulaşmıştı. Öyle ki kökeninde elbette bir Müslüman devletiydi Anadolu Selçukluları ama örneğin on dördüncü yüzyılın başlarında Anadolu'yu dolaşan İbn Battuta adındaki bir Arap gezgine bakınız ne diyor? Bu Türkler pek Müslüman değil çünkü Türk kadınları rahat rahat dolaşıyorlar, kapanmıyorlar, örtünmüyorlar, erkeklerle yan yana hayatta birlikteler, bu ne biçim Müslümanlık diye kendi Arap Müslümanlığından doğan bazı ögeleri Türklerde bulamadığı için bizleri eleştirmiştir. Halbuki Selçuklular aynı zamanda çok iyi Müslümanlardı. Nitekim Haçlı seferlerine karşı Müslümanlığı koruyan en büyük güç bizim Selçuklu Türklerimiz olmuştur. Ee, işte bu hoşgörü içinde bütün dinlere eşit davranma, bütün insanları aynı kökten görme, derin bir insanlık sevgisi taşıyan Mevlana gibi Selçuklu Sarayı'nda büyük etki sahibi, Yunus Emre, Hacı Bektaş gibi halk üzerinde büyük etki sahibi, hümanist büyük mutasavvıfların etkisiyle Anadolu belki tarihin en insancıl Orta Çağ dönemini yaşamaya başladı. Öyle diyebilirim ki bu dönem devam etseydi Anadolu'da Avrupa'da başlayan hümanizm ışığı çok daha önce parlamış olacaktı. Ama ne yazık ki bu gelişme bir süre sonra durdu. Bunun çeşitli sebepleri var.
Haçlı seferlerinin Anadolu'yu perişan etmesi ve en mühimi belki bir süre sonra Moğolların Moğolistan'dan çıkarak bütün uygar dünyayı Avrupa'nın ortalarına kadar harap etmeleri ve Mısır'a kadar da bütün Orta Doğu'yu perişan etmeleridir. Anadolu'da bundan payını almıştır. Böylece Anadolu Selçuklu Devleti yıkıldı. Anadolu Selçuklu Devleti yıkıldı ama Anadolu'daki Türk varlığı sona ermedi. Çünkü Türklük Anadolu'da tam anlamıyla kök salmıştı. Nitekim e, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasından sonra e, ortaya çıkan siyasal boşluk, e, beliren çeşitli küçüklü büyüklü Anadolu beylikleri arasında en batıda yer alan haritada gördüğünüz Osmanlılar tarafından e, tekrar geliştirilmeye başladı. Osmanlılar bir yandan e, Rumeli'yi aldılar, fethettiler. Tuna'ya kadar olan bölgeleri bir çeşit Selçukluların yaptığı gibi Anadolu'laştırmak istediler. Öte yandan aradan bir müddet geçtikten sonra Anadolu'da da Türk Birliği'ni kurmak için çalışmaya başladılar. Bütün bu çalışmalar sonunda, başarılı çalışmalar sonunda Osmanlılar başlangıçtaki büyük hoşgörüleri, büyük anlayışları, e, boyundurukları demeyeyim ama egemenlikleri altına aldıkları çeşitli uluslara eşit davranmaları, onların din, din özgürlüklerine özellikle büyük saygı göstermeleri, e, ayrıca toprağı ağalardan, feodal beylerden kurtarıp doğrudan doğruya köylüye bir kiracı olarak vermeleri ve e, kira bedelinden başka köylüden hiçbir şey talep etmemeleri, örnek üstün bir yönetim kurmaları nedeniyle kısa sürede kökleşti. Öyle ki batıdaki devletler henüz daha e, kendilerini toparlayıp merkezi güçler haline gelmedikleri için Osmanlılardaki bu büyük devlet gelişmesini hayranlıkla seyrediyorlar ve Osmanlı Devlet Teşkilatı'nı, örgütünü, Osmanlı ordusunu kendilerine örnek alıyorlardı. Ancak bir süre sonra Osmanlı Devleti'ndeki bu büyük gelişmenin donduğunu, on yedinci yüzyılın ortalarına doğru donduğunu görüyoruz ve bu donma süreci bir daha maalesef sona ermedi. Devlet sürekli olarak düşmeye devam etti. Arkamda gördüğünüz harita giderek küçülmeye başladı. Bunun sebepleri nedir acaba? Bunun sebepleri çeşitli açılardan, çeşitli bilim adamları, çeşitli sosyologlar e, tarafından anlatılmaya çalışılmıştır. Ben bunları kısaca sizlere e, özetlemek istiyorum. Bir defa Osmanlılar Batı'da başlayan aydınlanma çağına uzak kalmışlardı. Hemen başlarının dibindeki gelişmeler kendilerini ilgilendirmiyorlar, ilgilendirmiyordu. Ünlü batılı bir büyük tarihçinin Bernard Lewis'in dediği gibi buna zaten başlangıçta ihtiyaçları da yoktu. Böyle bir gelişmeye ihtiyaçları yoktu çünkü batıdan ileriydiler ekonomi ve yönetim sanatları açısından. Ancak ne var ki batıdaki o büyük bilim patlaması giderek siyaset alanında, teknoloji alanında, her alanda müthiş gelişmelere yol açtı. İşte Osmanlılar e, bunun farkına varamadılar ne yazık ki.
Ardından Büyük Fransız İhtilali'nin çıkmasıyla dünyaya sadece e, eşitlik, demokrasi, ulus egemenliği gibi ilkeler değil, aynı zamanda ulusçuluk bilinci de yayılmaya başladı. Bu bilinç yayılınca çok uluslu imparatorluklar zangırdamaya, çatırdamaya başladılar. Avusturya gibi aynı dinden ama ayrı e, kökenlerden ulusları taşıyan imparatorluklar bile parçalanma eşiğine gelince içinde Türk ve Müslüman olmayan ögeleri barındıran Osmanlı Devleti'nde bu parçalanma ve özellikle söylediğim nedenlerle e, bir de ekonomik gerileme nedeniyle iyice kendisini hissettirmeye başladı ve devlet on dokuzuncu yüzyılın başlarına doğru e, tam bir parçalama süreci içine girdi ve e, bu sürecin nasıl atlatılacağı yolunda da bazı önemli devlet adamları oldukça e, derin bir şekilde düşünmeye başladılar. Derin bir şekilde düşünmeye başladılar ama reform düşüncesi daha henüz tam anlamıyla yerine oturmamıştı. Zira devlet durmadan savaşmak zorundaydı. Çünkü Osmanlıların Avrupa'da özellikle varlığını hiç hazmedemeyen büyük batılı devletler artık hepsi birer güç olmuş ve bu güçler giderek e, Osmanlı Devleti'ni her açıdan tehdit etmeye başlamışlardı. Bir de Rusya'nın yeni bir devlet olarak bunların arasına katılması ve açık denizlere çıkmak için, daha doğrusu sıcak denizlere çıkmak için Osmanlı ülkesinden başka bir kapı bulamaması Türklerin başına bir felaket gibi çökmüştü. on sekizinci yüzyıl sürekli olarak Avusturya ile, Rusya ile, Venedik'le ve doğumuzda varlığımızı bir türlü kabul edemeyen İran'la yaptığımız savaşlarla doludur. Bu savaşlar da elbette devletin ekonomisini perişan etti. Şimdi on dokuzuncu yüzyılın başına geldiğimiz zaman Fransız İhtilali'nin ulusçuluk etkisiyle de, saçtığı ulusçuluk akımının etkisiyle de durum son derece kritikti. Bu durumda biraz önce de söylediğim gibi devlet adamları bazı çareler üzerinde düşünmeye başladılar. Aslında ne yapmaları gerekirdi? Tabii tarihsel olaylar cereyan ettikleri günlerin koşulları içinde de değerlendirilirler ama biz şimdi bir zihin sıçraması yapıp o konuyu bugünkü gözümüzle değerlendirelim. Osmanlı devlet adamlarının batıdaki gelişmeleri hiçbir ön yargıya kapılmadan kabullenmeleri, benimsemeleri gerekirdi. Japonların daha sonra yaptıkları gibi binlerce öğrenciyi Avrupa'ya gönderip oradaki her türlü bilgiyi, gelişmeyi ön yargısız alıp kendi toplumlarına aşılamaları gerekirdi. Ama bunu yapmadılar, yapamadılar. Sadece bazı biçimsel e, reformlarla ve e, çok geçe, e, gecikerek başlayan bir eğitim reformuyla bu işlerin üstesinden geleceklerini sanladı, sandılar değerli öğrencilerim. E, bunun sonunda e, belki bazı önemli sayılabilecek e, yenilikler yapıldı ama bunlar yetersizdi. E, bu arada e, Bu reform hareketlerini başlar, başlatan büyük hükümdar ikinci. Mahmut, ki kendisi amcası üçüncü Selim'den örnek almıştır. İkinci Mahmut önemli düzeltmelere gitmiştir. Biçimsel olmakla beraber özel değinebilecek düzeltilere gitmiştir ama bu yetersiz kalmıştır ne yazık ki. Onun oğlu Abdülmecit eşitlik ilkesini, yani Osmanlı ülkesinde yaşayan bütün çeşitli ögelerin, etnik ögelerin eşitliğini ve cezalandırmada, yargılamada eşitliğini, onların can ve mal güvenliğini sağladığı takdirde bu gidişin, kötüye doğru gidişin durdurulacağını sanmıştır. Böylece bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı ile Osmanlı Devleti'nde hukuk devletinin en önemli ögelerinden biri olan can ve mal güvenliği, yargılamasız ceza verilemez ilkesi kabul edilmiştir ve bu ögeler yerleşmiştir ama e, bu yetersizdi. Nitekim e, Tanzimatçılar ancak on dokuzuncu yüzyılda Batı'nın iki yüz elli yıl önce başladığı eğitim hamlesine girişmişler. Ancak e, kurdukları yüksek okullar e, sayesinde belki bir elit, bir seçkin uzman kadrosu yaratmışlar ama eğitimi halka indirememişlerdir. Bu elit, bu seçkinler kadrosu bir süre sonra on dokuzuncu yüzyılın sonuna doğru yapılan reformlara halkın da katılmasını, halkın da katıldığı, yönetime katıldığı yarı demokratik bir monarşik rejim, yani yarı demokratik bir padişahlık rejimi istemeye başladılar. Padişahlar buna karşı direndiler ama sonunda ikinci. Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Osmanlı Devleti'ne ilk anayasayı vermek mecburiyetinde kaldı, zorunda kaldı. Bu anayasa e, aslında büyük özgürlükler, e, büyük demokratik haklar getiren bir anayasa değildi. Fakat bu anayasadan dahi memnun olmayan padişah kendi yaptığı anayasayı bir büyük savaşı bahane ederek iki yıl sonra uygulamamaya başladı ve Osmanlı Devleti demokrasi yolunda, bütün ulusları kaynaştırma yolunda bir takım denemelerin içine girecek iken bu denemeyi yarıda bırakmak zorunda kaldı. Ancak bir nokta üzerinde durarak dersimi bitirmek istiyorum değerli öğrencilerim. İkinci Abdülhamid'in bu e, olumsuz yanı tarafında bir de o çok olumlu bir yanı vardır. O da bu padişahın Cumhuriyete gelinceye değin e, Osmanlı Devleti'nde en fazla okul açan, eğitime en fazla önem veren kişi olmasıdır. Abdülhamit her yerde okullar açmıştır ve işin en önemli yanı, bizim pek çok çevrelerin tahmin ettiği gibi ya da sandığı gibi bu okullar e, dinsel nitelikte öğretim yapmazlar. Oldukça batılı, laik öğretim, laik demeyeyim ama yani dünya görüşü itibariyle liberal eğitim yapan okullardır. Bu padişah özel hayatında da oldukça batılıydı. Batı müziğini sever, tiyatroyu sever ve batılı bir insan gibi yaşardı.
Ve açtığı okullardan yetişen bir büyük aydın kütlesi padişahın bu baskıcı rejimine, özgürlükleri boğan e, tutumuna karşı geldiler. Yani Abdülhamit gibi bir zeka açtığı okullarda yaptığı o örnek eğitimle beslenecek zihinlerin günün birinde özgürlük isteyip kendi karşısına dikileceklerini hesap edememişti değerli öğrencilerim. Böylece on dokuzuncu yüzyılın sonuna geldiğimiz vakit Osmanlı Devleti'nde büyük bir istibdada karşı mücadele başlamış ve bu mücadele ardından ikinci. Abdülhamid'in bin dokuz yüz sekiz yılında e, anayasayı tekrar uygulamaya sokmasını e, emretmesiyle sona ermiş, yani ikinci Meşrutiyet dönemi açılmıştır. Ama bu dönem açıldığı zaman artık Osmanlı Devleti ulusçuluk akımlarının, biraz önce anlattığım ekonomik gerilemenin, büyük e, ya da küçük e, ülkelere, batılı ülkelere verilen imtiyazların kapitülasyonlara dönmesi nedeniyle, borçlanmalar nedeniyle, e, mali egemenliğini kaybetmesi nedeniyle tam anlamıyla perişan bir hale geçmişti, gelmişti. Unutmayın ki bin sekiz yüz elli dörtten beri alınan borçları ödeyemediğimiz için bin sekiz yüz seksen bir yılında kurulan Düyun-u Umumi, Umumiye İdaresi Osmanlı maliyeti üzeri, maliyesi üzerinde tam bir egemenlik kurmuş, tam bir sulta kurmuş ve bu idareye danışmadan Osmanlı Devleti vergi bile toplayamaz ya da topladığı vergileri harcayamaz hale gelmiştir. Bağımsızlığımız da hemen hemen gitmişti. yirminci yıla, yüzyıla basarken Osmanlı Devleti'nin durumu böyleydi. Ve bu yüzyılın başlangıcı ne yazık ki Osmanlı Devleti'nde belki ikinci Meşrutiyet'e rağmen başlayan bazı olumlu adımlara rağmen e, sonunda bir inkılabın yapılması e, ögelerini, sebeplerini tam anlamıyla taşıyan bir toplum yapısını oluşmasına yol açmıştır. Bütün bu gelişmelerle ilgili bilgileri sizlere üçüncü dersimde vereceğim. Hepinize e, iyi günler diliyorum. Mutluluklar içinde kalın. Allah'a ısmarladık.